Nereye varacak bu işin sonu bilmem. Hiçbir yerde güvenliğimiz kalmadı.
Haklısınız hanımefendi. Hırsızlar sardı memleketi. Kimi devleti soyar, kimi işte böyle yol ortasında vatandaşı.
Neyse bu kadarla geçmiş olsun diyelim bari.
Ya hakikaten öyle baba. Daha da kötü olabilirdi. Verilmiş sadakan varmış vallahi.
Gelsinler de benim paramı kapsınlar sıkıysa. Duman ederim vallahi.
Atma sen de şimdi Cemil. Ne yapabilirsin ki?
Üç kişilermiş Cemil Bey, çete gibi çalışıyorlarmış.
Ben çete mete dinlemem. Benim adım Cemil.
Birer çay daha içeriz değil mi?
Ah, lütfen ben alırım.
Ben çay içmem. Muz likörünüz var mı?
Muz likörü mü?
Muz likörü. 2 saattir bekliyoruz.
Ayıp Cemil. Her yerde rezil etme beni.
Onlar da kendileri çıkarsalardı Sevin. Mecbur kaldım açık açık söylemeye.
Likörümüz falan yok Cemil Bey. Kusura bakmayın. Başka bir sefer inşallah.
Halis hoş geldin.
Hoş bulduk Aysel öğretmenim. Muvaffak amcaya geçmiş olsun demeye geldim.
Buyur.
Gel evladım gel Halis. Sağ ol. Aysel kızım Halis'e de bir çay koy.
Sen nereden duydun olayı Halis?
Cafer amca söyledi. Çok acıdın mı Muvaffak amca?
Acımaz olur mu evladım? Elbette acıdı. Bir taraftan da memleketin insanının bu hale düşmesine üzüldüm.
Bundan sonra beni de yanında götür bankaya giderken. Bir çakarım hepsini yere sürerim.
Sağ ol evladım, sağ ol.
Kolay mı o iş? Ben bile 3 kişiyle zor başa çıkarım.
Evet, bu senin Halis'ciğim.
Teşekkür ederim Aysel öğretmenim. Oruçtum ama öğlen de bitti.
<laughs> Öğlen de bitti mi? O ne biçim oruç Halis?
Halis orucu be evladım, sen fazla karıştırma.
Bugün niye voleybol çalışması yoktu Aysel öğretmenim?
Çocukların sınavı vardı Halis. Aa, sen nereden biliyorsun çalışma olmadığını?
Hiç. Babama kızdım, okula gittim. Kız voleybol takımı çalışması yoktu.
Sırası mı şimdi kız voleybol takımının? Buraya geçmiş olsuna geldik. Ne konuşuyorsun?
Konuşurum, bana ne?
Ayıp ayıp. Utanmasan bir de muz likörü isteyeceksin.
Tıkla bakalım birader, neymiş? Brokolinin vaziyeti.
Brokoli derhal canım abicim. Tıkladığın an karşında. Evet brokoli. Alış fiyatı, satış fiyatı, miktarı.
Tamam birader. Kereviz.
Kereviz derhal canım abicim. Evet kereviz. Buyur canım abicim.
Ispanağı da görelim birader.
Derhal canım abicim ıspanak. Aynen açık ve şeffaf. Buyur canım abicim.
Bir de havucu görelim.
Havuç canım abicim derhal. Evet canım abicim. Kum havucu. Alış fiyatı, satış fiyatı, miktarı. Başka zerzevatlardan öğrenmek istediğin canım abicim?
Yeter birader. Başım döndü. Nasıl yapıyorsun şu işi bir anlat.
Hangi işi canım abicim?
Cız bız işi birader. Vatandaşın uykuları kaçıyor sabaha kadar. Mübarek günde nasıl yaptığını bir türlü anlamıyorum. Anlat bana, nasıl götürüyorsun?
Ben götürmüyorum artık canım abicim. Rica ederim, bıraktım artık ben o işleri. Her şeyi açık ve şeffaf.
Harbiden mi birader?
Harbiden canım abicim. Götürsem söylerim canım abicim, senden mi saklayacağım? Ama son zamanlardaki sosyal aktivitelerimizi biliyorsun canım abicim. Evden işe, işten eve. Allah seni inandırsın canım abicim. Ay başlarında aidat parasını bile ödeyemiyorum.
Öyle demiyorlar ama birader. Londra'da müstakil ev almışsın.
Londra'da müstakil ev mi? Kim uyduruyor bunları canım abicim? Ekmek Kur'an çarpsın ki iftira.
Kes tıraşı birader. Seni son defa uyarıyorum. Eğer bir daha bir cızını yakalarsam şerefsizim seni uyarım.
Oy canım abicim, oy. Canımı al istersen. Senden kıymetli mi?
Merhaba baba.
Oh, merhaba kızım, hoş geldin.
Rahatsız etmiyor mu Yavuz amca, çalışıyor muydunuz?
Yok bitti kızım bitti. Hoş geldin. <laughs>
Bu sefer de aslanlar gibi alnımızın akıyla verdik sınavımızı kızım. Sen niye geldin? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Biraz para lazım baba. Çizme alacağım. Bora dışarıda bekliyor.
Çizme mi? Çiz.
Birader sende para yoktur cız. İstersen ben vereyim.
O kadar değil canım abicim. Ölmedik daha. Biz kim için çalışıyoruz? Artık kızımıza da bir çizme alamayacaksak. Ne kadar lazım kızım? Al kızım, yeter mi?
Tak babacığım, yeter tabii, sağ ol.
Hadi bakayım. Güle güle.
Hoşça kal Yavuz amca.
Güle güle kızım, güle güle. Cız birader. Demin param yok demiştin. Neydi o çarın hali öyle?
Şey bir dakika canım abicim, ben param yok mu dedim?
Dememiş miydin birader?
Dedim ama canım.
Aması maması yok birader. Ne arıyor paralar sende? Çabuk öt, yoksa öttürmesini bilirim.
O paralar benim değil ki canım abicim.
Ya kimin parası birader?
Senin canım abicim.
Benim mi birader?
Şey benim, senin benim param var mı canım abicim? Senin param benim param. O paralar şey kereviz parası canım abicim.
Vatandaşı keriz yerine koyma. Ne arıyor kereviz parası sende?
Yerini arıyor canım abicim. Ben onları tam çekmeceye koyacaktım. Ah, ah, oh.
Yandım yandım katilime, küsmüşüm kör Sus kız sen de got got got. Aa, sen mi söyleyeceksin şarkıyı ben mi? Salak. Küsmüşüm kör talihime ben. Ay, bıktım kız bıktım ha. Horoz bir yandan got got, kapı bir yandan zır zır. Biz bu gidişle klip mlip çekemeyiz. Geldim patlama. Sen miydin kız? Ne basıyorsun zile öyle yangın çıkmış gibi?
Sorma şekerim, hiç sorma. Gene birbirine girmiş bizimkiler.
Kim katile tak tak mı?
Başka kim olur canım? Yavuz Bey'in tepesi atmış, Sedat'ın gözünü morartmış. O sinirle elini masaya vurmuş, yığılıp kalmış adamcağız.
Kız bu taktağın da cızbızları kabak tadı verdi artık ama. Bir şey söyle kocana canım.
Ay ne söyleyeyim ben? Aa, alışmış adam bir kere, eli dursa ağzı durmuyor.
Hayır bir şey değil, bir nikah bile kıydıramadan katil gidecek küt diye. Bana yazık değil mi? Ay.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk koçum. Fazla yaklaşma, vatandaş hasarlı.
Dökülüyoruz Cafer.
Ana ne olsun, geçmiş olsun. Kaza mı geçirdiniz?
Yok bir şey, yok bir şey. Bir de şimdi sana hesap vermeyelim ya.
Aman canım aman. Verilmiş sadakan varmış. Yoksa küt diye gidiyordun kollarımın arasında.
Konuşma, konuşma. Adamın kafasını bozma. Şimdi küt diye gideceksin sen benim kollarımın arasında.
Senin için canım feda canım abicim. Hani ne diyorlar şimdi? Bu memleket için seve seve. Ben de aynen öyle canım abicim. 9 tane canım olsa hepsini veririm senin uğruna.
Kes birader kes. Kırdırma bir tarafını bana.
Geçmiş olsun efendim. Hayrola bir tatsızlık mı çıktı gene?
Soru yok komşu. Akşam akşam vatandaşın asabını bozma.
Senden hala tatsızlık mı olur? Tatsız.
Ne dedim ki şimdi ben size efendim?
Aman efendim aman. Sinirler gergin biraz.
Ajanstan o telefon gelince çok korktum. Dedim tamam kovuluyoruz.
Ben senden daha çok korktum sevgilim. Zaten radyodaki durumum kritik, mahvolurduk vallahi.
Neyse artık hepsi geçti. Ne kadar sürecek bu yeni kampanya Bilge?
Büyük bir kampanya anne. Herhalde 6 ay falan sürer.
Niye soruyorsun anne? Kartal yeğenim senin başına kalır diye mi korkuyorsun?
Niye korkacağım? Tutarlar bir bakıcı.
Ya şu oğluma gidip bir kartal yeğenim deme. O milli milli. <laughs> Yakında dünya şampiyonasına katılacak.
Şükrücüğüm.
Benim Nazan.
Ah, hoş geldin.
Hoş bulduk canım. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk kızım.
Hayrola baba, ne oluyor merak ettik.
Dur oğlum şimdi gelir gelmez.
Anlamadım, ne demek neler oluyor?
Zeynep seni bugün hastanede görmüş de Şükrücüğüm.
Ne var gördüyse canım? Bir arkadaşımı ziyarete gittim.
<laughs> Biz tanıyor muyuz?
Tabii canım, tanıştırmıştım liseden.
Adı ne?
Rıdvan, Rıdvan. Hemen hatırlayamadım işte, aklıma gelmedi.